Tamam, her şey hazır. Başlayalım mı? Ee, tamam hadi başlıyoruz o zaman. Hazır mısınız? Hazırız, hazır. Eh, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. L P S Rüyam T V'ye hoş geldiniz. Bugün çok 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 güzel bir video çekiyoruz ve öncelikle bayramınızı kutluyorum. Bugün, e, şu anda da olduğu gibi koronalı bayram çekiyoruz. E, herkes hazırsa o zaman ben gidiyorum. Herkes koltuklarına yaslansın ve bölüm başlıyor. La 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 la. Havuç kızartmasına bayılır elmada. Ee, hazır yemek. Sen şey çağırabilirsin elmayı bal.
Tamam, ben, ben o zaman Elma'yı uyandırayım.
Tamam.
Elma, kızım hadi uyan.
Baba ya neden uyanıyorum bir kere? Saat kaç söyler misin?
Em, şey saat neredeydi?
Üf, saat on iki oldu kızım. Hala uyuyorsun. Bugün bayram bayram. Bayramda erken kalkılır. Üf, tamam anne tamam geliyorum. Tamam bu arada sofra hazır. Hadi gelin bakalım. Şöyle geçelim. Hadi siz de gelin. Anne geleceğim ama ben doğru mu görüyorum anne? Saat sabahın yedisi. Ee, kızım doğru görüyorsun da yani şimdi sabahın yedisinde kalkılır bir kere. Ya bir kere de doğru söyleseniz şaşır. Baba ne yaptın? Üf, İnanmıyorum, ben sanırım kahvaltı gel yapmayacağım yani kahvaltıya gelmeyeceğim. Of Bal, ne yapıyorsun ya? Kızım sen geç istersen otur, ben burayı toplayayım tekrardan yaparım.
<laughs> Yok ama fark etmedim ya düşürdüğümü.
Ah, ne oluyor? Sanırım bugün e, depremler çok oluyor yani.
Ben çıkıp bakayım istersen.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Ben sanırım çıkıp bakacağım. Ee, oyuncak yıkılmış.
Ee, e, tamam tamam hadi gelin. İnşallah güzel olmuştur yemekler. Bayram için az hazırladım. Ah, güzel de yalnız anne sen bilmiyor musun? Ben diyetteyim bir kere. Bunları yiyemem. Ee, kızım o zaman sen kendine bir şeyler hazırla. Ne? Ben kendime bir şeyler mi hazırlayacağım? Sen hazırlamadın mı anne ya? Üf, çok açım, çok açım. Kızım bir şeyler yani burada marul falan ye istersen. Seni mi yiyeyim? Nasıl yani marul sen değil misin? E, kızım o maruldan bahsetmiyor. Kızım işte ya.
Şimdi de sanırım sen dağıttın.
İnanmıyorum.
<laughs> Bugün gerçekten deprem oluyor.
İnanmıyorum size. Hiçbir şey yemeyeceğim sanırım.
Tamam kızım, gelebilirsin. Bu sefer sana gevrek hazırladım ama bana kızmak yok. Benim de sinirim geçti zaten. Oturabiliriz. Hadi gel Elma.
Oturayım ben de şöyle.
Ama Elma gene sinirleneceğim şimdi. Hadi. Of anne, bir arkadaşımla mesajlaşmaya izin vermedin be. Üf, tamam tamam. Hangisi gevrek olan? Hangisi mi? Mor olan tabii ki kızım. Bunlar ne anne ya? Üf, gevreği önüme çekeyim bari. Yani çok fazla değil mi bu benim için? Benim kafam kadar ama sanırım yerim. Ee, çok açım. Gerçekten de, gerçekten de dediğin kadar güzelmiş. Çok güzel. Biraz daha yersem ne olur? Zaten kilo aldırmayan bir şey sanırım, değil mi bu? Kızım, her şeyin fazlası zararlıdır. Suyun bile fazlası zararlı. O yüzden bir tabak yeter yani. Ama istersen başka şeyler ye. Ee, yok, gerek yok. Tamam o zaman ben bilgisayar oyunları oynamaya geçeceğim hemen. Bilgisayarımı da üst kata koymuşsun sanırım. Hemen bilgisayarımı da alıp oyuna geçiyorum. Ne? Kızım saçmalama, bugün bayram. Bayramda bilgisayar oyunu mu oynanır? Ne oynanır anne? Yoksa başka yeni oyunlar falan mı çıkmış? Kızım ne saçmaladığını zannediyorsun sen? Tabii ki de bayramda halalar, amcalar, teyzeler, dayılar aranır. Öf, aslında normalde gidilir ama biz gidemediğimiz için görüntülü konuşacaksın. <laughs> Ya neden bunu yapmak zorundayım? Ben de ne güzel gidemeyeceğiz, evde bilgisayar oyunları oynayacağım diye seviniyordum. Kızım olmaz olmaz. Önce babaanneni arayalım. Sen bir bilgisayar telefonu getir bakalım üst kattan. Ben de şu masayı toplayayım şimdi, evi falan görmek isterler. Hmm. Bilmiyorum ama halam sanki evi hiç görmemişti değil mi bu evi? O zaman görmek isteyebilir. Ee, o zaman ben bilgisayarımı getireyim yani. Ee, yani öyle yapacaksın. Bal sen de kalk istersen, ben masayı toplayayım.
Peki. İstersen bana telefonu getireyim.
Ee, yok baba yok, ben getiririm zaten. Ah, nefret ediyorum. Üst kata koymuşsunuz bilgisayarları da. İyi.
Bilgisayar. Peki.
Baba bilgisayarı açar mısın? Zaten nefret ediyorum böyle aramak, böyle e, akrabaları aramaktan.
Açtım.
Ama bekler misiniz beni? Ben de buraları toplayayım. E, ne yapayım? Ne yapacaksınız? İlk kimi arayacaksınız? Baba ilk kimi arayalım? E, sanırım babaannemi arayalım.
Babaanneme, babaanneme olur.
Çünkü o en yaşlısı. Tamam kızım, beni beklerseniz sevinirim.
Böyle bunları da alalım. Ve son olarak da bunu götürelim. Hadi anne. Tamam kızım, bu patlamış mısırlar ne? Ev çok dağınık bak. E, a- alo babaanne, nasılsın? Anne ne diyeceğim? Kızım bayramın kutlu olsun diyeceksin ya, bu kadar basit. Allah Allah. Tabii eskiden böyle şeyler yoktu. Biz hep evlere giderdik ve şeker toplardık.
Alo anne.
E, e, e baba nasıl bana harçlık verecek babaannem? Veremeyecek mi yoksa? Sanırım benim sonum geliyor. Ben nasıl Hasbro'nun miniş oyuncaklarından alamayacağım? Olamaz. Ee, yani kızım bu bayram böyle olacak. Yani miniş alamayacaksın. Ben nasıl minişsiz kalırım ya? Bilgisayar oyunları ve minişlere bayılıyorum. Başkasına deyince de diyorlar ki minişler ve bilgisayar oyuncakları çok alakasız. Nasıl ikisini de seviyorsun? Neyse kızım hadi. Ee, anneciğim merhaba. Bayramın kutlu olsun. Teşekkürler yavrum, teşekkürler. Ee, babaanneciğim bayramın kutlu olsun senin de, ellerinden öpüyorum uzaktan. Dedem orada mı? Evet evet buradayım buradayım. Dedeciğim senin de bayramın kutlu olsun değil mi baba?
Evet. E, bayramın kutlu olsun anne.
Teşekkürler yavrum, teşekkürler. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Ee, Elmacığım üzülme ha, sen bize gelince ben sana bayram harçlıklarını sonradan veririm. Merak etme yani. Hanım hanım bana da versene telefonu, ben de konuşayım bari. Ee, e, çocuklar hadi ben dedenize de vereyim bari. Aha dede nasılsın?
Benim
İyiyim yavrum, iyiyim. Babacığım senin de bayramın kutlu olsun. Çok sevindik yani. Neye sevindik? Yanlış konuşuyorum. <laughs> Bayramın kutlu olsun babacığım senin de. Çocuklar sizin de bayramınız kutlu olsun yani. Öf, ne diyeyim artık bayram harçlığını babaannenizin de dediği gibi gelince veririz artık. Nedir o hopro mu miniş mi ne? Minik ne alacaksanız artık Hasbro'nun alırsınız çocuklar. <laughs> Size görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bayramınız tekrardan kutlu olsun. Dedeciğim görüşürüz. Bayramınız kutlu olsun. Üf, anne çok sıkıcı değil mi ya? Ben şu anda böyle akrabaları aramak yerine kaç kere bilgisayar oyununda kazanmıştım oyunu. Bir sürü oyunları kaçırdım ya. Bayram olunca ne değişiyor? Bak pijamalarla arıyorum yani.
Kızım sen de değiştirseydin bak biz bütün kıyafetlerimizi değiştirdik yani. Sen sadece üstünü değiştirdin, altında pijama var. Anne ben canlı derslere de böyle giriyorum. Kimi arıyoruz? Amcamı arayalım mı? Amcama bayılıyorum. Ee, peki kızım amcanı ara, ben gideyim amcanı ararken istersen. Anne neden? Hadi arıyorum arıyorum. İnşallah açar.
Alo efendim.
Amca bayramın kutlu olsun.
Ay senin de ya yeğenim, teşekkür ederim. Senin de.
Nasılsın amca, iyi misin?
Ha iyiyim iyiyim. Hiç merak etme sen beni. Yeni oyunlar buldum ha. Gelince sana göstereceğim amcacığım.
Ah çok mutlu olurum. Aa, bayramın kutlu olsun Pancarcığım.
Teşekkürler teyze, teşekkürler. Vallahi çok sağ olun. Ne diyeyim, ben de yaşım küçük diye hiç beni şey yapmadı. Kimse aramadı sabahtan beri, biliyor musun? Bir tek siz aradınız vallahi. Şu an mutluluktan havalara, evdeki balonumun üstüne atlayacağım mutluluktan. Ya! Ee, Elma, Hasbro'nun minişlerinden aldın mı bakalım bu bayram amcacığım?
Ah amca ah. Nerede o eski bayramlar? Hasbro'nun minişlerinden alamıyorum ki. Of, yapacak hiçbir şey yok.
Bu, ar- bu arada bayramın kutlu olsun Pancar.
Yani
Oo, çok teşekkürler abicim, vallahi sağ ol.
e, bu arada Pancar amca senin yaşın küçük mü? Sen kırk üç yaşında değil miydin? <laughs>
Ya kırk üç yaşındayım da sen onu üç gibi düşün yani. Benim beynim üç yaşında.
Of amca gene saçmaladın. Hadi tekrardan bayramın kutlu olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz amcacığım, bay bay. Bak e, bu arada şey hatırlatacağım. Bak gene yüzüme kapadılar.
Ee, son olarak halamı arıyorum. Dıp dıp dip diriririririk. Kim söylüyor bu şarkıyı ya? Alo, alo. Neden aradınız? Ee, halacığım o şarkı değil bu arada, telefon çalma sesiydi ama neyse. Bayramın kutlu olsun. Ee, seni rahatsız ettik sanırım. Ha, birazcık rahatsız ettiniz. Aha, yok yok ne rahatsızlığı canım, hiç rahatsızlık etmediniz. Ee, teşekkürler bu arada aradığınız için. Ee, bayramın kutlu olsun. Bayramın kutlu olsun bu arada Pırlantacığım.
E, Bayramın kutlu olsun Pırlanta.
Ee, bu kadar yani hala.
Vallahi çocuklar çok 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 teşekkür ediyorum aradığınız için. Böyle yani. Konuşacak mısınız Elmas'la beraber? İsterseniz telefonu ona vereyim. <laughs> Olur olur olur. Halacığım ver versen. Tamam o zaman veriyorum hemen. Ee, Elmas, Elmas gel buraya. Hadi seni arıyorlar. Ya anne ne araması, oyundayım ya. Sizin de ne oyun derdinizmiş anlamadım. Bayram bugün bayram. <laughs> Ee, alo alo e, efendim nasıl konuşacağımı bilmiyorum. Ee, Elmas nasılsın? İyi misin? Yeni oyunlar buldun mu?
Ne oyunu? Yo, ben hep aynı oyunları oynuyorum. Neyse görüşürüz. Düt.
Ee, bu arada ben yeni oyun buldum diyecektim. Üzülmez'e kapadı. Ee, anne bayramın kutlu olsun. Elini öpeyim. Babacığım bayramı kutlu olsun. Anne iyi misin? İyiyim kızım iyiyim. Birden bayıldım sanırım harçlık isteyeceksin diye. Harçlık yok mu yoksa? <laughs> Harçlık mı? Ee, babacığım harçlık var mı? Evet arkadaşlar, ben de sizin gibi sanırım harçlıksız kaldım. Bu bayramda miniş alamıyorum ama inşallah bir sonraki bayramda korona bitmiş olur ve miniş alırım. Anne, harçlık var mı? Yok kızım. Ah, ne baba? Arş, aa, aa. Hmm, yeni oyun mu çıkmış?
Efendim, neden aradınız?
Ay, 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 yanlış aramışım pancar, görüşürüz.
Ne oluyor ya? Neyse ben gene de gideyim bilgisayar oyunu oynamaya.
Ah, gene bir bilgisayar kazası. <laughs> Arkadaşlar siz siz olun, okumadan hiçbir tuşa basmayın. Çünkü yanlışlıkla pancar aradım ve tekrardan bayramınızı kutluyorum. Bayramlarınız kutlu olsun. Bir buradan öpeyim. Bir de buradan. Bayramınız kutlu olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki hafta gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Ama arkadaşlar şunu da hatırlatayım. Her cumartesi günü yeni video geliyor. İzlemeyi kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.